Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. E, bu videomuzun konusu dijital cüzdanların güvenliğiyle alakalı olacak. Bu videoyu çekmemin en büyük nedenlerinden biri YouTube kanalımdan dolayı e, tarafıma e, gelen arkadaşların, yani bana gelen arkadaşların başına gelmiş cüzdanla alakalı olaylar. Onları ben bir arada topladım. O vakaları da sizle paylaşarak e, nasıl daha fazla dikkatli olabilirsiniz, bunları hep beraber inceleyeceğiz. E, dijital cüzdanlar niye bizim için önemli? Bu Web üç e, geliştirmeleriyle beraber artık çoğu siteye ya da e, çoğu uygulamaya artık ilerleyen zamanda zaten yavaş yavaş şu an başladık. E, bu dijital cüzdanlarımızla bağlanacağız. Yani olaya sadece biz bu dijital cüzdanları N F T olayında kullanmıyoruz. Hayatımızın ilerleyen dönemlerinde e, daha da yasal olduğu zamanlarda bütün dijital işlemlerimizde kullanabileceğimizi düşünüyorum. İşte Twitter'a bağlanma gibi, Instagram'a bağlanma gibi, bunlar da bile artık ilerleyen dönemde benim e, şahsi düşüncem bu. E, bu dijital cüzdanları kullanacağız. Bu MetaMask olur ya da diğer dijital cüzdanlar olur, bilemem ama biz artık bunları kullanacağız. Hayatımızın her alanında olmaya başladı ve olacak. Bu yüzden de bizim dikkatli olmamız gerekiyor. Yani e, bu şekilde biz de kendi güvenliğimizi nasıl sağlarız bunları göreceğiz. E, çünkü ileride coin bazında, yani sadece kripto para olarak da düşünebilirsiniz bunu. Kripto para kullanacak arkadaşlarımız da bu dijital cüzdanları kullanacağı için ekstra bir dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü hacklenme olayları çok kolay oluyor. Evet, siz bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. İşte yüz dolardır ya da bin dolardır büyük paralar koyduğunuz zamanlarda bunun sizin cüzdanınızdan çalınması yaklaşık bir saniye sürüyor arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Bundan dolayı özellikle yeni başlayan arkadaşlar bu videoyu izlemeli ve adım adım her şeyi dikkatli bir şekilde takip etmeli. Hatta gerekirse not tutun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, emek veriyoruz ya da bir para, bir yatırım yapmayı düşünüyoruz. Paralarımız e, hiç olmasın. Hemen başlayalım. İlk önce öncelik olarak başlayacağımız Meta, ben MetaMask üzerinden gideceğim. Sizlere on iki kelime. Bu on iki kelimelik bir e, bizim kurtarma anahtarımız diyelim biz buna. Yani şifre haricinde bir kurtarma anahtarımız var. Bu kurtarma anahtarımız ne işe yarıyor arkadaşlar? E, herhangi bir yeni sekmede bir Chrome'a bağlanacağınız ya da buradan çıktığınız Firefox'ta açacağınız zaman veyahut da şifrenizi unutacağınız zaman, yani yeni bir browser'a bağlandığınızda kullandığınız bir e, anahtar e, kelime diyelim bunlara, on iki adet kelime. E, bunu yani hazırda olan, zaten burada daha önce bağlandığınız bir yerde kullanmıyorsunuz. E, yeni bir browser açtığınız ya da farklı bir bilgisayarda bu cüzdanınıza bağlanacağınız zaman kullanıyorsunuz. Yani kurtarma anahtarı bunlar. O yüzden o sizin için çok önemli. Onu mutlaka bir yere kaydedin. Mümkünse e, bilgisayarınıza değil de bir kağıda yazın arkadaşlar. Çünkü bilgisayarınız hacklendiği zaman onları bulmaları da kolay olur. Eğer en başında yapmadıysanız, şifrenizi bilip girebiliyorsanız da buradan ayarlar kısmına gelip e, zaten e, güvenlikte bakın burada kaynak kelimeleri gösterdiğinde O kaynak kelimeler karşınıza çıkıyor zaten. Bu kaynak kelimeleri de sırasına göre düzgün bir şekilde yazın. Çünkü dediğim gibi sizden ileride e, kurtarmak için bu kelimeleri istediğinizde çok işinize yarayacak. Bunu kesinlikle kaybetmemeniz gerekiyor. MetaMask'in ana mantığı bu. Herhangi bir mail ya da telefon ya da başka bir şeyle kurtarma yapamıyorsunuz. O yüzden bu on iki kelimeyi e, bir yerde saklayın ve kimseyle paylaşmayın. Çünkü bu on iki kelimeye sizin haricinizde başkası ulaşırsa sizle beraber bu cüzdana istediği her zaman girebilir. Çünkü bu on iki kelime e, parola değiştirir gibi değiştiremiyorsunuz. Bir kerelik geliyor ve sabit bir şey. Mesela benim bu cüzdanımda olan e, bu on iki kelime her zaman aynıdır. Hiçbir zaman değişmez. O yüzden ben bunu herhangi biriyle e, paylaştığımda o istediği bir zaman ben şifreyi değiştirsem de yeniden girip o şifreyi değiştirebilir. Bu yüzden buna çok dikkat edin. on iki kelimeden bahsetmişken arkadaşlar, farklı sitelere bağlandığınız zaman, şimdi e, birazdan başıma gelen vakalardan bir tanesinden de bahsedeceğim. Yani başka arkadaşlarımızın başına gelen bir internet sitesine, OpenSea, Rarible ya da farklı bir platforma bağlandığınız zaman MetaMask'inizle bağlanacaksanız eğer sizden sadece şifre ister arkadaşlar. Hiçbir zaman hiçbir uygulama ya da program sizden o on iki kelimeyi istemez. E, nasıl bir ortala, e, ortalama oluyor? Bu en son benim e, gördüğüm vakalarda bir tanesi Discord. Bir Discord topluluğuna katılım için bir arkadaşımızdan bu on iki kelimeyi istemişler. MetaMask'inle bağlanman gerekiyor deyip o on iki kelimeyi şu siteye gir diye söylemişler ve cüzdanını hacklemişler. Yani e, normalde bağlanacaksa eğer e, MetaMask ile bağlanacaksa sadece şifresinin yeterli olması gerekiyordu. Bu bir oltalama. Onun haricinde şu anda OpenSea Support e, mailleri gelmeye başlıyor. İşte on iki kelimenizi girmeniz lazım doğrulama yapmanız için. OpenSea hiçbir zaman sizden böyle bir şey talep edemez arkadaşlar. Onun haricinde de iki arkadaşımızın başına gelmişti. Zaten Discord ve Instagram'dan da paylaşmıştım bunları. Rarible size mail atıyor. İşte şöyle bir oltalama yapıyor. Eserinizi müşteri çok beğenmiş, sıfır nokta kırk iki Ethereum'a satın alacak ama satın alabilmesi için sizin on iki kelimelik e, şifrenizi buraya girip, yani bu maile yazıp e, cüzdanınızda da şu kadar miktar para atmanız gerekiyor diye bir uyarı vermiş. Arkadaşlar zaten ben bunu satacağım diye öyle bir hamle yapıp bütün o koyduğu parayı da kaybetmiş. Yani buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, size mail atan e, bu gibi büyük platformların hiçbirinin sonu at gmail'li bitmez arkadaşlar ya da hotmail'li bitmez. Bunu aklınızdan çıkartmayın. E, bu vakalardan bir tanesiydi. Onun haricinde çok önemli bir vaka göstereceğim şimdi sizlere. Şurada gördüğünüz bizim anahtarımız, yani bizim MetaMask'imizin I D'si. Bu bizim e, T C kimlik numarası gibi düşünün. Her e, cüzdanın kendi bir I D'si var. Benim cüzdanımın I D'si de bu arkadaşlar. Bu herkese açık. Bunu insanlar nasıl kullanabilir? Sadece para transferleri için. I B A N ya da hesap numarası olarak düşünün bunları. E, bununla alakalı nasıl bir hackleme yapıyorlar, yani cüzdanı nasıl soyuyorlar onu da hemen size söyleyeyim. Bakın şuradaki dört hane var. İşte numara ve harfler var. Sizden ricam bunu mutlaka ezberleyin.
Daha önce bir arkadaşımızın başına gelen bir olay yine bu. Onu da şimdi sizlere aktaracağım. Bu arkadaşımızı bir site linki atmışlar. Site linklerine de bilmediğiniz linklere kesinlikle tıklamayın arkadaşlar. Ve bu arkadaşın bilgisayarına bir e, Trojan tarzı bir virüs bulaştırmışlar. Yani bir program kurmuşlar. Bu arkadaşımız bu cüzdanı kopyalıyor. Mesela bana para atacak. Benim cüzdanımı kopyalıyor. Hemen burada göstereyim. Bu benim cüzdanım zaten. Bu istediğiniz gibi herkes birbirine atabilir. Bunda sıkıntı yok. Siz mesela benim cüzdanımı gelip burada kopyaladığınızda bu insanlar sizin bilgisayarınıza eğer virüs bulaştırdıysa siz bana para atacağınız kısma gelip gönder kısmına gelip bu benim cüzdanımı yapıştırdığınızda o otomatikman virüsü bulaştıran kişinin cüzdanını yapıştırıyor. Ve siz onu fark etmeden OK'ye bastığınızda bu para benim yerime ona gidiyor. O yüzden sizden ricam şu son dört rakam ve harfi ezberlemeniz. Bu OpenSea'de bir şeyi transfer ederken ya da birine para gönderirken ya da kendi Binance ya da e, Paribu hesaplarınıza para çekerken başınıza gelebilecek olaylardan bir tanesi. Buna çok dikkat edin. Yapıştırdıktan sonra mutlaka şu son dört e, rakam ve harfi ezberleyin. Bu da önemli bir detay arkadaşlar. Dediğim gibi e, hacklenmelere karşı buna dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde de size e, dediğim gibi sitelere bağlanmalarda e, çok dikkatli olacaksınız. Onun haricinde hemen benim bizzat başıma gelen bu YouTube'dan dolayı e, sayfam tanındıktan sonra başıma gelen olaylardan bir tanesini göstereceğim sizlere. Biliyorsunuz ben hep bu sayfa üzerinden yapıyordum. Bakın buradaki ben e, harf ve rakamları da zaten ezberledim. Hemen MetaMask cüzdanıma gelerek göstereyim. Bana bizzat tarafıma gelen bir oltalama sistemini göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi Polygon scan'ım benim burada. Buraya bastığımda sizinkilerden farklı bir şekilde. Bunu da gösteriyorum. Eğer başınıza gelirse çok dikkatli olun diye. Gördüğünüz gibi bana sekiz yüz bin adet bu coin'den gelmiş. sekiz yüz bin adet bu coin'den gelmiş ve üç yüz bin adet bu coin'den gelmiş. on bir bin adet de Zers'ten gelmiş. Gördüğünüz gibi bunlar genelde oltalama oluyor arkadaşlar. Ben şimdi buna basıp bunu e, buraya bastığımızda şuradaki kodunu gelip benim cüzdanıma yapıştırdığımda herhangi bir sıkıntı yaşamam. Ama bunu çekmeye çalışırsam eğer, yani bunu e, dediğim gibi böyle bir oltalama yapıyorlar. Bunu çekmeye çalışırsam eğer e, ya benden e, işte çekmen için şu kadar gas fee atman gerekiyor tarzında bir şey deyip e, bir şekilde bana oraya para attırıp ya da eğer benimkisinde para varsa o işlemi yaptıktan sonra benim cüzdanıma ulaşım sağlıyorlar veya içerisindeki parayı çekip bana sadece sanal para yolluyorlar. Bununla alakalı da çok dikkat edin. Siz görürsünüz hiç bilmediğiniz bir ağdan para gelmiştir. E, cüzdanınızda bu skanınızda görürsünüz, daha cüzdanınıza eklemeden eğer burada görürseniz eğer kesinlikle bunlara dokunmayın arkadaşlar. Elinizdeki paradan da olursunuz. Benim için de e, göstermek istediğim zaten en önemli olan buydu. O yüzden ben bunlara hiç dokunmuyorum. Mesela diğer cüzdanımda yok ama bunda var. Buna bir sürü atılmış. Çok uzun zamandır atılmış bunlar. İşte sözde şu kadar dolar ediyor, bu kadar dolar ediyor. Çekmen için bu kadar lazım tarzında bir olay oluyor ve E, cüzdanımızı hackliyorlar. Buna da e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, ilerleyen zamanda biz bu cüzdanlarımızı mesela e, işte Counter Strike tarzı oyunlara Steam üzerinden nasıl bağlanıyorsak ilerleyen dönemde bu oyunlar e, özellikle kripto oyunlara döndüğü zaman ya da diğer oyunlar da N F T'lerle e, itemlarını satmaya başladığı zaman biz hep MetaMask tarzı cüzdanlar kullanacağız. Bundan dolayı da şimdiden güvenliğimizi, önlemimizi almamız gerekiyor. Yani bu özellikle MetaMask'te ekstra bir önlem almanıza gerek yok. E, sadece o on iki kelimenizi düzgün bir şekilde saklayın. Bilgisayarınıza virüs bulaştırmamaya çalışın ve alım ve gönderimlerde cüzdan I D'nizi kopyalarken çok dikkat edin. Çünkü dediğim gibi adamlar öyle bir sistem kurmuş ki siz kopyalayıp yapıştırdığınız anda o, e, kod değişiyor. Sonuna da siz dikkatli bir şekilde bakmazsanız eğer cüzdanınız hackleniyor. Dediğim gibi benim başıma, yani benim çevremdeki arkadaşlarımın başına, e, sizlerin başına gelen olaylardan birkaç tanesi bu. E, siz de benim dediğim taktiklerle, e, ufak önlemler alarak cüzdanınızı koruyabilirsiniz. E, şunu da ak-, aktarayım sizlere. Mesela benim yaklaşık bir üç dört adet MetaMask cüzdanım var. Bunlardan iki tanesi OpenSea hesaplarıma bağlı. Ama eğer, e, bir yerde para tutacaksam veya herhangi bir, e, coin merkezi, kripto para tarzında alım satım yapacaksam o cüzdanlarımı bunlardan ayrı tutmaya çalışıyorum. E, bu da benim aldığım bir önlem. Almasanız da olur ama dediğim gibi yaklaşık üç cüzdanım var. E, bir tanesini farklı işlemler için kullanıyorum. OpenSea ve, e, diğer platformlarda kullandığım cüzdanımı onlarla birleştirmiyorum. Yani aynı yerde tutmuyorum. Siz de böyle yapıp ekstra ayrı bir, e, önlem alabilirsiniz. Ama dediğim gibi hepsinin on iki kelimesini birbirine karıştırmadan, e, dikkatli bir şekilde saklamanız yeterli olur. E, Ropsten test ağı ile alakalı birkaç bir şey arkadaşlarımızın başına gelmişti. E, Ropsten ağını da iyice araştırmadan, bu test ağı zaten arkadaşlar. Oraya para yollamayın. Oraya para yolladığınızda o para sanal paraya dönüyor. Para gidiyor yani. Bayağı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Onunla ilgili bir araştırma yapıyorum şu an. Tam bakamadım. E, o dediğim gibi o Ethereum gazlarını, e, ya da işte Ethereum Remix'te yaptığınız işlemleri kontrol etmek için kullandığınız bir, e, test parası, yani gerçek olmayan bir para olarak biliyorum. Ama onunla ilgili de bir video çekebilirim yakında. Çekersem zaten sizlerle paylaşırım. E, umarım bu video, e, faydalı olmuştur. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımıza. E, ben MetaMask kullanıyorum genelde. E, benim için basit ve güzel. Eğer onlar da, e, bunu kullanıyorsa dediğim gibi bu önlemleri alarak başlayabilirsiniz. E, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.